Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte preferences yani tercihler konusunu işleyeceğiz. E, preferences tercihler derken Türkçe'de tercih ettiğimiz cümleleri İngilizce'de nasıl ifade edebiliriz? Bununla ilgili bilgiler edineceğiz. İngilizce'de tercihlerimizi dile getirmemiz için kullanabileceğimiz seçeneğimiz olabildiğince fazla. Ama hepsinin birbirinden e, farklı özellikleri var. Anlam olarak hepsi aynı olsa da yapısal farklılıkları var. Şimdi tek tek yapısal farklılıklarını inceleyelim. İlk olarak prefer'le başlıyoruz. Prefer en basit olanı, tercih etmek anlamına gelir. İlk kuralı prefer something to something else. Şimdi bu ne demek oluyor? Prefer tercih etmek. Bir şeyi başka bir şeye tercih etmek için prefer kalıbını kullanabilirim. Yani I prefer, ben tercih ederim. Neyi? Tea, çayı. Prefer'den sonra kullanmış olduğum şeyi tercih ediyorum. Şimdi neye tercih ettiğimi söyleyeceğim. I prefer tea to coffee. Kahveye tercih ederim. Burada herhangi bir fiil, bir eylem var mı? Yok. Sadece noun'dan söz ediyorum. Yani tea de isim, coffee de noun. Yani ismin kendisi olmuş oldu. Something kuralını sağladık. Something and something else kuralı. Ben çayı kahveye tercih ederim. Kahveye derken oradaki e, a anlamını ise to ile sağlamış oldum. Bir de prefer'de bir şey yapmayı başka bir şey yapmaya, yani bir eylemi bir eyleme tercih etme durumu da söz konusu olabilir. Bunun için ise kural şudur. Yine prefer, prefer'den sonra doing something, bir şey yapmayı, to yine benim aradaki neyi neyi tercih ettiğimi gösterecek. Doing something else, başka bir şey yapmaya tercih etmek. Örneğe bakalım. I prefer, ben tercih ederim. Riding to swimming. Buradaki ride sürmek de olabilir. Bisiklet sürmek ya da araba sürmekten söz ediyoruz. Ben araba sürmeyi tercih ederim. Kuralı sağladık mı? Doing something. Buradaki doing yani fiilin ya e, ing eki alması. I prefer riding. Ben tercih ederim. Neye? Swimming, yüzmeye. Yine ikinci kural gereği doing something else, başka bir şeyi tercih etmede yüzmeye tercih ederim. İlkinde bir şeyi başka bir şeye tercih ederken, ikincisinde bir şey yapmayı başka bir şey yapmaya tercih etmek var. Birisinde noun kullanılıyor, bir diğerinde ise bir eylem söz konusu. Prefer tercihler konusunda en basit olanıdır. Şimdi gelelim ikincisini incelemeye. İkincisinde ise would prefer kalıbını kullanabilirsiniz.
Would prefer ile prefer aynı anlama gelir. Sadece dediğim gibi yapısal farklılıkları vardır. Yine aynı şekilde ben bir şey yapmayı bir şeye yapmaya tercih ediyorum ya da bir şeyi bir şeye tercih ediyorumdur. Would prefer de kullanabilirim. Yapısal farklılıklardan dolayı böyle ayrı kategorilere ayrılmışlardır, bölünmüşlerdir. Kuralını incelememiz gerekirse would prefer tercih ederim. Buradaki to bizim şu yukarıda kullandığımız karşılaştırma, kıyaslama yani tercih etmedeki to değil. Would prefer'dan sonra gelecek olan fiil için kural sağlanan to. Yani would prefer to do something, bir şey yapmayı rather than do something else, başka bir şey yapmaya tercih etmek. Şimdi burada would prefer'de bir tane to kullanıldığı için tekrardan bu araya to'nun gelmiş olması anlam karışıklığına yol açabilir. Bizler bu yüzden bir şeyi bir şey tercih ederken would prefer kalıbını kullanıyorsak araya rather than getiriyoruz. Hani prefer'de to getirmiştik ama would prefer'de ise rather than getiriyoruz. Buna dikkat edelim. Birinci yapısal farklılık mesela budur. Örnekte bakmamız gerekirse I would prefer, ben tercih ederim. Neyi? Do something, bir şey yapmayı şimdi. Ne yapmayı? Kitap okumayı. Ne yaptım? Fiili yalın halde kullandım. Çünkü zaten arada bir to var. I would prefer to, to read a book. Kitap okumayı tercih ederim. Neye? Şimdi ikincisini söylüyoruz. Watch television, televizyon izlemeye, kitap okumayı tercih ederim. Yani kitap, televizyon izlemektense kitap okurum demek istedim. Prefer'de arada to vardı ama would prefer'de ise arada rather than söz konusudur. Rather than vardı. Anlam yine aynı, yapısal farklılık var. Gelelim bir diğer tercih kalıbımıza. Would rather. Would rather da yine bir şeyi tercih etmek anlamına gelir. Kuralı would rather do something, bir şey yapmayı tercih etmek. Neye? Başka bir şey yapmaya. Ama burada bir şeyi bir şeye tercih ederken to yerine ya da rather than yerine sadece than ifadesini kullanıyorum. Bu da bir yapısal farklılıktır. Örneğe bakalım. I would rather, ben tercih ederim. Neyi? Do something diyoruz ya, bir şey yapmak. Ne yapıyormuş bu? Walk, yürümek. I would rather walk, yürümeyi tercih ederim. Neye? Kural gereği than'i getiriyorum. Take a bus. Otobüse binmeyi ya da otobüsle gitmektense yürümeyi tercih ederim anlamında. E, would rather kalıbını kullanmış olduk. Yine do something else'deki gibi fiili yalın getirdik. Take a bus, otobüse binmek, otobüsle gitmek. Yukarıda to vardı, rather than vardı. Would rather'da ise arada than ifadesi yer almaktadır.
Ee, eğer ki ben tercih etmeyeceğim bir şeyi söylersem ne yapacağım? Cümlemiz ister istemez olumsuz olacak. Yani abur cubur yememeyi tercih ediyorum. O halde I would rather'dan sonra fiilin önüne not eki getiriyorsunuz. I would rather not eat fast food. Abur cubur yememeyi tercih ederim. Burada zaten tercih ettiğim şey abur cubur yememek olduğu için tekrardan than diye cümleyi başka bir şeyle uzatmaya gerek yok. Çünkü benim tercih etmediğim bir şey abur cubur yememek. Hani ben normalde bunu e, prefer ifade etmek isteseydim orada I don't prefer diye devam edecekti. Ama ben would rather kalıbında olumsuz yapmak istiyorum cümleyi. Fiilin önüne not eki getiriyoruz. Eğer ki karşı tarafa ben e, soru sormak istiyorum. Hani şunu mu tercih edersin, bunu mu tercih edersin gibi. O halde yine ben would rather kalıbından yararlanacağım. Would you rather tercih eder misin? Neyi? Drink orange juice, portakal suyunu than drink milk. Süt içmeye tercih eder misin? Yani portakal suyu mu içmek istersin, süt mü içmek istersin diye soruyorlar sana. Cevap verirken de tabii ki de sen yine soru sana yöneltildiğine göre I would rather drink orange juice de diyebilirsin. Ben eğer bu than'i unutursam karşı tarafa soru sormak istiyorum. Şunu mu şunu mu tercih edersin diye soracağım. Than'i unuttuğunuzda araya ya da anlamına gelen or da kullanabilirsiniz. Bana sorulmuşsa böyle bir soru ve ben cevap vereceksem diyelim ki portakal suyunu içmek, içmeyi tercih ediyorum diyeceğim. Ben I would rather orange juice diye bir cevap veremem. Çünkü burası çok önemli. Rather kendisinden sonra fiil ister. Benim şu araya ne getirmem gerekecek? I would rather drink orange juice. Yani rather'dan sonra fiil gelecek. Ama şu üstüne çizik attığım cümlede burada arada fiil yok. Sadece ismini koymuş. Portakal suyu tercih ederim ama ben portakal suyu içmeyi tercih ediyorum. Buna dikkat edelim. Rather'dan sonra fiil getirilir. Kısaca konuyu özetlememiz gerekirse, öğrendiğimiz tüm kalıpları toparlamamız gerekirse, I prefer playing tennis to play chess. Prefer kalıbıyla bir şey yapmayı başka bir şey yapmayı tercih ediyorum. Kural iki yani. I prefer playing tennis, arada to var, to play chess. İkincisi ise eğer ki ben fiilime ing getirmek istemiyorsam, fiili yalın kullanacaksam I prefer to play, araya bu sefer to getiriyorum. Play tennis. Tenis oynamayı tercih ediyorum. Şimdi bizim prefer kalıbımızda yukarıda cümlede olduğu gibi to var ya arada bir şeyi bir şey tercih etmede. Burada iki tane to karışıklığa neden olmasın diye rather than ifadesini getirmemizi istenir bizden. Yani I prefer to play tennis to play chess derken cümle karışacak, anlam karışacak.
O yüzden I prefer to play tennis rather than play chess. Ben istersen burada rather than'i kullanmayı, hani rather than'i kullanmak istemiyorsam benim yukarıdaki kuralı sağlamam lazım. Yani I prefer playing tennis to play chess demem gerekiyor. Bir diğeri I would prefer kalıbımız vardı. I would prefer to play tennis rather than play chess. Yani burada da would prefer yine tercih etmek anlamında kullanılıyor. Arada rather than kullanımı söz konusu. Çünkü burada zaten yine bir to var, aynı kural geçerli. Karışıklık olmasın. Rather than, than'den sonra fiili yalın kullanıyoruz. I would, I would rather play tennis. Tenis oynamayı tercih ederim. Neye? Play chess, satranç oynamaya. Would rather'da ise arada ne to ne rather than, sadece than yer almış oluyor. Şu iki cümleyi bir araya alıp incelediğimizde anlam olarak ikisi de aynıdır. Hiçbir farklılık yok. Tek fark yapısaldır. Yapısı gereği would prefer'den sonra rather than, would rather'dan sonra da than kullanımı tercih edilir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizlere kolaylıklar diliyorum.